Değerli izleyiciler, bugünkü programımızda Haşr suresinin son 3 ayeti kerimesini, Huvallahüllezî aşr-ı şerifini ele almak istiyorum. Her sabah namazından ve akşam namazından sonra camilerde hocalarımız, Allah hepsinden razı olsun, aşr-ı şerif olarak Huvallahüllezî aşr-ı şerifini okurlar. 3 kez Eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim diye Eûzü'yü bu şekilde Peygamberimizin bildirdiği şekilde okurlar. Sonra Besmele ile Huvallahüllezî'ye başlarlar. Bunun sebebi nedir? Bu konuda sevgili Peygamberimizin, Resul-i Ekrem Efendimizin çok büyük müjdeleri vardır. Konuyla ilgili hadis-i şerif Ebu Davud'da, Tirmizi'de ve Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde rivayet edilmiştir. Hadis alimlerimiz tarafından hasen hadis kabul edilmiştir. Hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Kim sabaha ulaştığında 3 kez Eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim derse, bunu dedikten sonra Haşr suresinin sonundaki 3 ayeti kerimeyi, yani Huvallahüllezî'yi okursa, Allah ona akşama kadar bağışlanmasını dileyecek 70.000 melek görevlendirir. Bu kimse o gün içerisinde ölürse şehit olarak ölür. Akşamleyin yine bu şekilde 3 kez Eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim dedikten sonra Haşr suresinin sonundaki 3 ayeti okursa yine aynı müjdeler kendisine verilmektedir buyrulur. Şimdi mealine başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahüllezî la ilahe illahu. O Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, hiçbir tanrı, mabut, kendisine ibadet edilecek zat olmayan Allah'tır. Alimul gaybi ve şehade, gaybı da görünen alemi de bilendir. Görülmeyeni de görüleni de bilendir. Allah dünyayı, ahireti, varı ve yoğu bilendir. Allah'ın bilmediği hiçbir şey yoktur anlamına gelir bu ayet-i kerime. Duyular ve akılla idrak edilemeyeni de, edileni de bilir şeklinde Diyanet meallerinde açıklama yapılmıştır. Huver-Rahmanur Rahim. O Allah Rahman ve Rahim olandır. Rahman ve Rahim hem Besmele'de Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla şekliyle hem Fatiha-i Şerife'nin başında Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim şeklinde tekrar tekrar geçmektedir. Rahman ve Rahim, Yüce Rabbimizin çok merhametli oluşunu ifade eden iki önemli ismi şerifidir. Rahman, bu dünyada bütün kullarına kafir mümin ayrımı yapmaksızın merhamet eden, rızık veren, acıyan anlamına gelmektedir. Rahim ise ve kâne bil müminine rahima ayetinde geçtiği üzere ahirette yalnız müminlere merhamet edecek olan anlamına gelmektedir. Genellikle tefsir alimlerimiz Rahman ve Rahim arasındaki küçük farkı bu şekilde bize açıklamaktadırlar. Müfessirlerimiz Arapça tefsirlerde de Er-Rahman ellezî vesi'at rahmetuhu külle şeyin, onun rahmeti her şeyi kuşatmıştır manasını vermektedirler. Vesi'at rahmeti külle şeyin ayeti kerimelerinde de Rabbimiz benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır müjdesini veriyor. Devam ediyorum. Huvallahüllezî la ilahe illahu. 23. ayette de Rabbimiz yine kendisini bize anlatıyor. Aynen Ayetel Kürsi'de, Kul huvallahu ahad suresinde, İhlas-ı Şerif'te anlattığı gibi bu bakımdan bu aşr-ı şerifi okumanın sevabı, mükafatı çok büyüktür. Çünkü bu aşr-ı şerifin tamamında Yüce Rabbimiz bize kendisini tanıtmaktadır. Yine o Allah kendisinden başka hiçbir ilah, tanrı, mabut olmayandır. El-Melik, o mülkün gerçek sahibidir. Egemenliğin mutlak sahibidir. Bütün eşyaya hükmedendir. Hiçbir engel tanımadan her şeye gücü yetendir. Kainatta her şeye hakim olandır anlamına gelmektedir. El-Kuddüs, kutsal, her türlü eksiklikten uzak anlamındadır. Es-Selam, barış ve esenliğin kaynağı, selamet verendir. El-Mü'minu, güvenlik verendir, emniyete kavuşturandır, güven sağlayan ve kendisine güvenilendir şeklinde Diyanet meallerinde meallendirilmiştir, mana verilmiştir. El-Müheyminu, gözetip koruyan demektir. Arapça tefsirlerde, Celaleyn tefsirinde ise eşşehidu ala ibadihi bi a'malihim, kullarının bütün amellerine şahit olandır. Er-rakibu ala kulli halkihi fi a'malihim, bütün kullarının her amelini gözetendir, kontrol edendir anlamına gelmektedir. El-Azizu yine Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen ismi şeriflerden biri. Mutlak güç sahibi, üstündür.
Galiptir, asla mağlup olmayandır, yenilmeyendir anlamına gelmektedir. El-Cebbar, düzeltip ıslah eden ve dilediğini yaptırandır, İradesine sınır yoktur. Büyüklükte eşsiz olan anlamına gelen ismi şerifte El-Mütekebbiru ismi şerifidir. Büyüklükte eşi benzeri olmayandır. Subhanallahi amma yüşrikun. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. Onların yakıştırdıkları ortaklardan tamamıyla uzaktır manası verilmiştir. Huvallahu son ayeti kerime, 24. ayeti kerime, yine o Allah el-Haliku yaratandır, takdir ettiği gibi yaratandır. El-Bari'u yoktan var edendir, canlıları örneği olmadan var edendir. El-Musavviru şekil veren, suret veren, biçim ve özellik verendir. Lehül esmaül husna en güzel isimler O'nundur. Esma-i Hüsna Kur'an-ı Kerim'de 4 ayeti kerimede geçmektedir kıymetli seyirciler. İsra suresinin 110. ayeti kerimesinde Rabbimiz "Kul id'ullâhe ev id'ur Rahman eyyemmâ ted'u felehul esmaül husna." De ki ey Resulüm, ey Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbinize ister Allah diye dua edin, ister Rahman diye dua edin, hangisiyle dua ederseniz edin, hangisiyle Rabbinizi çağırırsanız çağırın, nihayet en güzel isimler O'nundur buyurur Rabbimiz. Yine Taha suresi 8. ayeti kerimede de Allahu la ilahe illahu lehul esmaul husna. Allah kendisinden başka hiçbir ilah, tanrı, mabut olmayandır. En güzel isimler O'nundur şeklinde geçiyor. Araf suresi 180. ayeti kerimede de velillahil esmaul husna fed'uhu biha. En güzel isimler Allah'ındır. Siz ona en güzel isimleriyle, Esma-i Hüsna ile dua edin emrini Rabbimiz vermektedir. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın 99 ismi şerifi vardır. Kim bu isimleri sayarsa, ezberlerse cennete girer müjdesini vermişlerdir. Bu bakımdan Allah'ın 99 ismini dua kitaplarından çok okumalı, ezberlemeli, çocuklarımıza, gençlerimize de anlamlarıyla birlikte öğretmeye gayret etmeliyiz. Devam ediyorum ayeti kerimeye. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Göklerdeki ve yerdeki her şey onu tesbih eder.
Göklerdekiler ve yerdekiler hep onu tesbih ederler. İsra suresindeki şu ayeti kerimeyi hatırlıyoruz. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Yeryüzündeki bütün canlılar, hiçbir canlı yoktur ki onu Allah'a hamd etmek, şükretmek suretiyle tesbih etmesin. Fakat siz onların tesbihlerini anlayamazsınız buyuruyor Rabbimiz. Kainattaki bütün varlıkların, canlıların, mahlukatın sürekli Allah'ı zikrettiğini, tesbih ettiğini, Allah'ı bütün noksan sıfatlardan uzak tuttuğunu Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayeti kerimede açıklıyor. Ve huvel azizul hakim, o mutlak güç sahibidir, galiptir, üstündür, asla yenilmeyendir. El hakim, hüküm ve hikmet sahibidir. Yüce Rabbimiz bu aşr-ı şerifi her gün sabah namazından ve akşam namazından sonra sürekli okumayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eylesin. Bizi cennetiyle ve cemaliyle müşerref eylesin ve cehennem azabından korusun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli seyirciler.